Galiba belli oluyor bunların çakma olduğu ne bileyim ya. Bir milyoncudan mı aldın oğlum bunları? Ya ne bir milyonu Carlos ya? Ne bir milyonu? Ben çok ara bir şey yaptım ayıp ediyorsun ha. Bak uzmanlık olduğum dalda böyle eşliler yapma kalbimi kırıyor. Ya ne uzman olacaksın sen herhangi bir dalda? Sen daha önünü göremiyorsun, düz yolda yürüyemiyorsun, havalarda uçuyorsun. Saçların da beyazladı, iyice kocadın zaten. Sana güven mi olur Tuncay? Oğlum takoz ya... bak durumu. Ya der ya. Abiciğim bir takar mısınız şunları üstünüzde görelim? Şey kolyeleri de mi? Evet. Carlito, tak bakayım. Ver bakayım. Toplat saçını. Toplattım. Hah. Tıpkı sizin aynısın. <laughs> oldu mu lan? Çok daha iyilerine layıksın. Kurban olurum. Bu nasıl? İyi, iyi. İyi oldu tabii. Tuncer'in ince işleri bunlar ya. Ya Arapların modelleri belli zaten ya. Vallahi belli stokta var çok ya. Bunlar bizim dizilerden bakıyor görüyor bunları. Ya Tunçer ağzında yemek varken pis pis konuşma Allah aşkına ya. Ayaklarım da kokuyor zaten leş gibi. Kıvırmışsın böyle altına ama o koku bana geliyor ya. Ay Allah'tan burnum tıkalı. Bahadır hep negatifsin ha. He. Hep negatifsin ya. He. Sanki profesyonel gangastersiniz ha. Öyleyiz tabii. Öyleyiz. Biz bir tane çakma altın krozet yaptık. Kadın bildiğin üç aydır gram gram daha bir gram anlamadı saatte olduğunu. <laughs> Oo beyler. <laughs> Kandimir abi gel abi ya. Gel papaz var ya. Heh. Abi Allah aşkına kızların şeylerine baksana. Fotoğraftakilerle aynı değil mi? Yer gibi duruyor lan işte. Neyin goy goyunu yapıyorsunuz oğlum? Daha gerçeğini çalmadık ki. Abi gece operasyon var değil mi? Evet evet. Şunlar bir gezsinler, tozsunlar, otele bir dönsünler. Aha dönürcülük. Abi ben aklımı kaybedeceğim. Son bir haftadır yemin ediyorum bir akşam boşumuz yok. Abicim sürekli bizdeler ya. Bir şey diyeceğim hemen toparlayalım. Hadi, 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 hadi. Ya şimdi ne atacağız bu arada? Toptancı ayağına devam. Üş, o değil de. Ya bunlar artık dünürümüz olduğu için gelmeyin de diyemiyoruz. Ya yani şu kızı verdirdiniz ya çok eğleneceğiz ayağına. Çok eğleneceğiz dediğim günün içine tüküreyim. Uzun süre sonra ilk defa farklı yerden kızdı baba. Neden olmuyor ya? Vallahi olmuyor. Yine o suç tarafınız düştü. Sıfatlar şebeye bağladı. Ya şurada Ocean's Eleven gibi oturuyorduk biraz evvel. Arzu filme bağladık yine ya. Arzu filme bağladık ya. Ya bu eve Vecih'i de gelir ben size söyleyeyim. Ceyhun da pilot olur. Alır şeyleri çamaşırları gider. Tuncer. Yemeğini ye yemeğini. Eyvallah. Ne iyi ettiniz geldiniz ya. Biz böyle ailece çok sıkılıyorduk böyle. Gerçekten üzülüyorduk sıkıldığımız için. Siz geldiniz çok sevindik. Biz artık bir aile olduk diye öyle bazen çat kapı geliyoruz ama. Bazen? Yok ablacığım siz her gece geliyorsunuz. Yani biz de tabii bundan çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Değil mi canım aile? Biz de kuru pastamızı kaptık geldik. Ama kandil hiç yemiyorsun yani. Keşke kandil simidi getirseydin babacığım sever. Ee <laughs> Şehribar ablacığım nasılsın? 11 saattir seni görmedim. O kadar özledim ki başına bir şey mi geldi diye merak ettim. İyisindir inşallah. <laughs> İyiyiz be Carlotto oğlum. Hayat işte. Sen nasılsın Ceyhun'cum? Teşekkürler. Sağ olun Kandemir abi. Şu koşturup durmaca. Derya'yı göremiyordum ne zamandır. Onu göreyim istedim. İyi yaptın, iyi yaptın. Sen hep böyle gel diyorsun. Çünkü sen geldiğin zaman ben böyle doluyorum, doluyorum, doluyorum. Aile sevgisiyle. Kız yani taktığı takıları gördün mü? <laughs> evet, çok güzel. Bizim takacağımız yüz görümlü o s**k kalmasın yanında. <laughs> Ablacığım Allah aşkınıza söyleyin ne kaynatın ne eğlen gıdı gıdı aranızda ya. Kalyeni konuşuyorduk çok güzel. Ha ben normalde böyle şeyler e, takmıyorum biliyorsunuz. Benim daha atletizm bir tarzım var. Ama e, biz kız kardeşimle bugün şey yaptık gittik düğün yerine nikah yerine. Tabii tabii biz hiç sevmeyiz aslında da işte böyle nikahtı falan filan işte. Ablacığım. Aynen kız kardeşim, hmm. aynen. Afiyet olsun. Biz sizle tanışmadık değil mi? Yeni bir akraba değil inşallah. Ceyhun sen tanımadın mı? Toptancı. Nasılsın? Toptancı çocuğum. Sağ ol teyzeciğim. Toptancılık öldü teyze be. Toptan bırakacağım bu işleri ben. E, toptancı. Hadi toptan da kalkalım artık. Bir ton işimiz gücümüz var. Ne güzel oturuyorduk Carlos. Sıcak aile ortamı be. <laughs> Canım benim. Bu e, garibim kimi sessiz, kimsesiz bir insan. O yüzden biz e, acılanıyor diye bunu akşamları doyuruyoruz. Efendime söyleyeyim. Arada bir eskilerimiz de verelim diyor ama çok çiroz olduğu için hiçbir şey bunun üzerinde durmuyor, yakışmıyor bu çocuğa. Kalk gidiyoruz. Hadi evladım, hadi siz işinize gücünüze bakın. Abun ya da yanına, abun da yanına. Ha, hadi bakalım. Hadi iyi akşamlar. İyi, iyi akşamlar. akşamlar. Çüz. Hayatım sen nasılsın? Nasıl geçti? Gün yok bir sorun değil mi? Yo, iyi her şey yolunda. Böyle çalışıyoruz işte. Tamam. Ya ben de bir salon falan baktım böyle ne bilmiştim. Belki polis evi. Bir... Hayırdır Cihan? Ne salona baktın sen? Düğün. Ha, düğün? Yani düğün daha niye acele ediyorsun yani bunun bir nişanı var, bir şeysi var falan. Ceyhun ha? Olur mu canım? Herkes koştur koştur gidiyor sonra yer kalmıyor değil mi Kandemir abi? Ay tabii tabii canım. Burası İstanbul. Her gün binlerce insan evleniyor. Hadi yenge takalım yüz gülümlülüğü. Aşağıya gelsin sen benimle. Geldin tuvalete gidelim. Ablacığım Allah aşkınıza söyleyin. Ne kaynatın Ne eğlen gıdı gıdı aranızda ya? Bir, bir şey yok bir şey yok. bir tuvalete gidelim dedik. Siz rahatsız olmayın. Maşuk ee, Maşuka. Ama benim çişim gelmedi. <laughs> Bak bu var ya tam liseli kız hareketi ha. Tuvalete beraber gitmecilik. Of aşağıda ne goy goydanar şimdi. <laughs> yenge niye ikimiz geldik ki tuvalete şimdi? Kızım tuvalete gelmedik. Ama şimdi gel şimdi çişim geldi. Dur dur şimdi dişin şey sırası değil. Burada doyulur gel şu odada konuşalım. <laughs> yenge, ne oldu bir anda böyle gerildin? Gerim gerim gerildim tabii. Görmedin mi Yaren'in takılarını? Kız benim aklıma gelen başıma geldi. Bu nevizadeler çok zengin. Biz bu deryayı nasıl tatmin edeceğiz maşuk ha? Ay zengin olsunlar yenge ne var ki bunda? Bizim taktığımız yüz görümlüğünü beğenir mi bunlar? Hafif kalır. Vallahi biz bu nevizadelerin altında kalacağız ya. Ben altında kalırım yani. Problem diye sonuçta kandemir var. Um, oh. Derya böyle bir kız değil yenge. Bence takalım geçelim yani. Ay maşuka, ne bileyim ya? Ne bileyim? Bilemedim ki ben şimdi. Hı. Ceyhunzadeler zenginliklerini hep saklıyorlar ya unuttuk tabii biz. Vallahi Ceyhun'um çok izilecek, çok izilecek çocuğu. Oh my god! Yenge! Bunlar ne? Vallahi mangat, mangat ki ne mangat Marjuka? Yenge dibine kadar haklıymışsın ya şu takılara bakar mısın? Ay eyvahlar olsun. Bir çanta dolusu mücevherat. Vallahi bunlar bizim yedi ciddimiz yediyle çarpıp satın alırlar. Görüyor musun Nevizadeleri sen? Hep Kazanfer amcanın paraları bunlar. Şişt, kızlar, <laughs> lisecilik. Altı beynin öğrencileri. Bismillah. Ay ya yara ben yukarıda belli etmedim de kuzum. Benim kuluçlarım çok fena olmuş tutuluverdim. Maşuk'a da gel yengem olayım açayım kuluçlarını dedi. Ablam böyle olmaz ki bu. Ee, çıkın yukarı isterseniz sıcak havlu falan koyayım ben oraya. Ceyhun uçar gelsin, alsın beni buradan gideyim evimi yatayım <laughs> ben. Maçka bastır kız, bastır Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta, İstanbul, Yeditepe, Tepe Tepe. İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük